Arkadaşlar merhaba. Bu video Genç Akademi Müfredat sitesinin altında lise müfredatının kullanımı ile ilgili kısa bir bilgilendirme videosudur. Genç Akademi sitesine girdiğimiz zaman müfredat başlığına tıkladığımızda ana başlıklar altında lise müfredatı kısmını inceleyeceğiz. Birazdan ayrıntılı olarak kategorilere ve konulara beraber bakacağız. Lisemefra datı e, gördüğünüz gibi 15, 16 ve 17 yaş grubu olmak üzere 3 e, kategoriden oluşmaktadır. Lise 1. sınıftan lise 3. sınıfa kadar işlenebilecek temel konuları ele almaya e, çalıştık. Toplamda 15 e, konu, her kategorinin altında 5 e, konu başlığı mevcuttur. Her konu 1 ay işlenecek şekilde e, planlandı. Konu başlıklarının altında e, konuyla ilgili yazılar, videolar e, ayet ve hadis e, kısımları bulunmaktadır. Lise müfredatı onay e, işlenecek şekilde planlandığını e, söylemiştik. Bunu biraz daha ayrıntılı olarak e, anlatmak istiyorum. E, lise müfredatı kullanılırken 3 e, durum söz konusu e, olabilir. Bunlardan birincisi 15 ve 16 yaştan oluşan karışık gruplar için kullanacak isek, yani grubumuz 15 ve 16 yaş karışık bir grup olabilir. Bunun için kullanacak isek ilk 10 konu aylık bir konu olacak şekilde ele alınabilir. Bu şekilde işlenebilir. İkinci durumda ise eğer grubumuz tamamen lise son yani 17 yaş grubu olanlar için, grubuna göre grup animatörünü seçeceği 5 konu ve 17 yaş konuları ile yine toplam 10 konu aylık e, bir konu olacak şekilde işlenebilir. Yani 17 yaşın zaten e, 5 konusu var. Yukarıdan da seçeceği 5 konu ile beraber toplam yine 10 konu yapmış oluyor. Üçüncü durumda ise e, grubumuz tamamen karışık olabilir. Yani 15, 16 ve 17 yaştan oluşan karışık bir grup olabilir. Bu tür grupların kullanımı için ise e, yine grup animatörünün belirleyeceği 10 konu Aylık bir konu olacak şekilde işlenebilir. Yani bu 15-16-17 yaş konularından 10 tanesini seçer. O şekilde grubuna işleyebilir aylık bir konu ile. Bu kategoriler ve konu sıralaması tabii ki tavsiye e, niteliğindedir. Grubun durumuna göre grup animatörü farklı bir sıralamada e, takip edebilir. Her yaş kategorisinin içine girdiğimiz zaman e, hani konular da şu şekilde e, gözükmektedir. Mesela 15 yaş konuları işte tevhid, sadakat, doğruluk, yalan güzel ahlak, ilmel, namaz, 16 yaş konuları gıybet, gençlik, efendimiz Aleyhisselatü vesselam, sahabe hizmet, 17 yaş konularda mesuliyet duygusu, vefa, hicret, fedakarlık, temsil, e, hal dili. Konu içeriklerine bakacak olursak e, mesela 10. 15 yaş konusu tevhid konusuna girdiğimiz zaman bu şekilde alt e, başlıkları var. E, e, tevhid ile alakalı yazılar. Allah'ın varlığına deliller, eee tevhidle alakalı ayet ve hadisler. aynı zamanda eee tevhidle alakalı konuyla alakalı da videolar mevcut konularda bu şekilde. Kategori ve konuları sıralaması tecrübeler neticesinde tavsiye niteliğindedir. Bunu söylemiştik ama bu sıralamaya uymak zorunda değilsiniz. Bunu da takip edebilirsiniz. Kendi grubunuza göre de bir sıralama oluşturabilirsiniz. Sitemiz faydalı bir hizmete vesile olması için e, hizmetinize e, sunulmaktadır. Her bir yazı altında fikirlerinizi yazabileceğiniz e, yorum köşesini köşesine fikirlerinizi de belirtirseniz e, bu şekilde e, sitemizin daha da gelişmesine katkı sağlayabilirsiniz. Teşekkürler. Kolay gelsin.